Mil-Sen Konfederasyonumuzun binası önünde Türkiye'mizin geleceğini, ailemizin geleceğini, gençlerimizin geleceğini tehdit eden bir konuyla ilgili olarak toplandık.
Seyit Ahmet.
Bugün buradan İçişleri Bakanlığımıza gideceğiz ve bu sapkın derneklerin kapatılmasına yönelik olarak resmi başvurumuzu, dilekçe hakkımızı kullanacağız. Bugün özellikle şunu ifade etmek istiyoruz. Türkiye'de maalesef son yıllarda önemli ölçüde dış kaynaklı desteklerin yardımıyla faaliyet gösteren bazı sapkın derneklerin aile yapımızı, gençlerimizi hedef aldığını üzülerek takip ediyoruz. Maalesef Türkiye'nin her bir yanında çeşitli etkinliklerle kendilerini göstermeye devam ediyorlar. Ve Türkiye'deki bu yaklaşımla Türkiye'de bazı şeyleri normalleştirmenin adımları atılıyor. Biz bu normalleştirmeye müsaade etmeyeceğiz. Ne gençlerimizi, ne geleceğimizi, ne de ailemizi bu insanlara kurban etmeyeceğiz. Özellikle gençleri hedef alan, gençleri kandıran, özgürlük adı altında bazı temaların altına gizlenen bu yapıları ifşa etmek mecburiyetimiz var. Baktığımızda yaptıkları eylemlerin tamamında sapıklığa yönlendirici faaliyetler olmasına karşın bugüne kadar bu derneklerle alakalı olarak resmi bir işlem başlatılmamış olmasından dolayı duyduğumuz üzüntüyü de ifade etmek istiyorum. Manevi, İlkeli ve Liyakatli Sendikalar Konfederasyonu ve bugün bize destek veren yine sendikamız var aramızda. Şunu özellikle ifade ediyoruz. Susmayacağız, haksızlıklar karşısında asla suskunluk göstermeyeceğiz. Hiç kimse olmasa da biz buradayız, ben buradayım, biz bu yanlışlıkların karşısındayız diyeceğiz. Kimse bu ülkeyi sahipsiz zannetmesin. Kimse bu ülke üzerinde oyunlar oynamaya kalkmasın. Hepinize ilginizden dolayı teşekkür ediyorum. Katılımcı arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Biz bu mücadeleyi canımız el verdiği müddetçe de sürdürmeye inşallah devam edeceğiz.
Sizlere şunu hatırlatmak istiyoruz. Bizler manevi, ilkeli ve liyakatli bir sendika olarak Allah'ın izniyle son zamanlarda ülkemizin her bir il ve ilçesinde maalesef mantar gibi türeyen L G B T dernekleriyle mücadele etme konusunda dirliğimizi, birliğimizi ve buradaki kararlılığımızı mutlaka ama mutlaka göstereceğiz. MASAK raporlarında bile bu derneklere dışarıdan dünya kadar milyonlarca dolar fon aktarıldığını gördüğümüz ve bildiğimiz halde bu derneklere karşı herhangi bir yaptırımın olmamasını açıkçası anlamış değiliz.
Bu dernekler ifsat faaliyeti yürütüyorlar. Sadece İstanbul'da veya Ankara'da değil, sadece işte yirmi altı Haziran'da veya hafta sonu düzenleyecekleri onur yürüyüşleriyle değil, aziz milletimizi rencide edecek, İslam'a bin yıl hizmeti olmuş olan aziz milletimiz bu gelişmelerden çok rahatsız. Dolayısıyla biz bir sivil toplum örgütü olarak, Mil-Diyanet Sen olarak ve Diyanet Sendikalı olarak ve Konfederasyon olarak İçişleri Bakanlığımızdan ve elbette ki Sayın Cumhurbaşkanımızdan talebimiz bu derneklerle ilgili, yani dışarıdan fonlanan bu derneklerin mutlaka araştırılmasını ve gerekli müeyyidelerin yapılmasını tavsiye ediyoruz. Çözüm nedir? Arkadaşlar çözüm bir an önce önce ahlak ve maneviyat ilkesinin devlet politikası haline dönüştürülmesidir. Çözüm nedir? Çözüm çok kısa zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde en azından manevi ve ahlaki kalkınma yasasının bir an önce çıkartılmasıdır. Ya böyle bir yasa mı olur diyenlere haykırıyoruz. Eğer biz manevi ve kalk-, ahlaki kalkınma yasasını çıkartır isek birçok bakanlığımıza, başta İçişleri Bakanlığımız olmak üzere, Aile Bakanlığı, RTÜK, Diyanet olmak üzere çeşitli bakanlık ve kurumlara dolayısıyla yeni yeni yetkiler gelecek arkadaşlar. Bu yetkilerle biz sosyal medya başta olmak üzere dini değerlerimize hakaret edilen, aşağılanan bütün bu unsurlarla mücadele etmek zorundayız. Zinanın tekrar suç kapsamına alınması lazım kıymetli kardeşlerim. Evet, Mil-Diyanet Sen'in de girişimleriyle, mücadelesiyle İstanbul Sözleşmesi'nden çekildik. Yetti mi? Maalesef yetmedi. Çünkü onu besleyen, İstanbul Sözleşmesi'ni besleyen ana damar dediğimiz, atar damar dediğimiz altı bin iki yüz seksen dört hala duruyor. Dolayısıyla altı bin iki yüz seksen dördün de bir an önce tamamen değiştirilmesi, güncellenmesi, kendi örf, adet ve dini değerlerimize göre en azından isminin de değiştirilerek bir şekilde yeniden güncellenmesi lazım. Çünkü aileler dağılıyor. Bu anlamda Mil-Diyanet Sen olarak biz elimizden gelen tüm gayreti göstereceğiz. L G B T derneklerine karşı, sapkın derneklere karşı her zaman ifade ettiğim bir gerçek var. Şunu da ifade ederek bitireyim. Sendikamın kapanacağını bilsen dahi bu derneklerle mücadele etmekten asla geri durmayacağız.